Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman Erdem. Evimizde, mutfağımızda bugün akşam yemeğimizi yapacağız.
Karnıyarık yapacağız.
Karnıyarık için lazım olan malzemelerimiz patlıcanımız, kıymamız, sarımsağımız, soğanımız, yeşil biberimiz ve yağımızı koyduktan sonra kıymamızı tenceremizin içerisine koyuyoruz ve pişmesini bekliyoruz.
Bizim ele gel gidelim, eğri köprüden geçelim. Bizim ele gel gidelim, eğri köprüden geçelim.
Ve soğanımızı kıymamızın içine güzelce karıştırıyoruz.
Kızılırmak yazımızmış Medine'nin vay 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 vay.
Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber,
Düşse yolumuz, kardeş elimiz kolumuz, yiğidin harman olduğu yerde olsun yar sonumuz vay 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 vay.
bir çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz.
Sivas'a düşse yolumuz, kardeş elimiz kolumuz, yiğidin harman olduğu yerde olsun yar sonumuz vay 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 vay.
Olmazsa olmazı salça. Yakın. En son maydanozumuzu ilave ediyoruz. Yazdan hazırlamış olduğumuz patlıcanlarımız, kızarmış patlıcanlarımız, karnıyarıklık için olan patlıcanlarımızı borcamımıza yerleştiriyoruz.
Kara gömlek yaylasına, kargının düz ovasına, kara gömlek yaylasına, kargının düz ovasına, ne zaman dara düşersen, yasla başını omzuma vay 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 vay.
Doldurduğumuz karnıyarıklarımızın üzerine yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Sivas'a düşse yolumuz, kardeş elimiz kolumuz, yiğidin harman olduğu yerde olsun yar sonumuz vay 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 vay. Sivas'a düşse yolumuz, kardeş elimiz Kolumuz, yiğidin harman olduğu yerde olsun yar sonumuz. Vay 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 vay.
Olan fırınımızın içerisine yerleştiriyoruz.
Ve 30 dakika pişiriyoruz.
Arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.